Vizyoner İş Adamları Derneği Başkanı Atilla Sinacı'nın öncülüğünde otuz Temmuz günü basın toplantısı gerçekleştirildi. Platformun amacı, etik değerleri, yenilikçi yaklaşımı ve toplumsal sorumluluk anlayışıyla klasik dernek anlayışının ötesine geçerek Konya'dan Türkiye'ye yayılan güçlü bir iş dünyası hareketi olmayı hedefliyor. Toplantıda açılış konuşmalarını gerçekleştiren Vizyoner İş Adamlar Derneği Başkanı Atilla Sinacı, platformun vizyon ve amacı hakkında şu ifadeleri kullandı.
Etik, yenilikçi, dayanışmacı, katılımcı, çevresel ve toplumsal duyarlılığı yüksek bir liderler profilidir. Sevgili dostlar, bugün dünyada firmalar yalnızca üretim gücüyle değil, değer üretme yeteneğiyle, ilişki kurma becerisiyle, vizyon ortaya koyma cesaretiyle öne çıkmaktadır. Artık yalnızca büyüyen şirketler değil, sorumlu, dönüştürücü ve etkileyici şirketler dünyayı şekillendirmektedir. Ve biz VİAD olarak bu yeni dönemde Konya'dan dünyaya cevap veriyoruz. Anadolu'nun kalbinden, Türkiye'nin üretim merkezinden olan bu şehirden diyoruz ki, iş dünyasında ahlak, vizyonda derinlik, topluma karşı sorumluluk varsa işte orada gerçek başarı ve VİAD vardır.
Sinacı konuşmaların devamında ise VİAD'ın kuruluş nedeni hakkında bilgiler paylaştı.
Çünkü artık sadece kazanç değil, hep birlikte anlam arıyoruz. Çünkü başarıyı sadece kar hanesinde değil, hayatlara dokunmakta, topluma katkı sunmakta görmekteyiz. VİAD bu anlayışla kuruldu. Aynı değerlere inanan iş insanlarını bir araya getirmek için, kaliteli ilişkiler, güvenilir ticaret, derin işbirlikleri için, sadece bugün için değil, geleceğe yatırım yapmak için, kadınların, gençlerin, ikinci kuşak girişimcilerin daha görünür olduğu ekonomik bir yapıyı kurmak için, yeşil dönüşüm, dijitalleşme, inovasyon gibi alanlarda öncülük etmek için ve elbette bu topraklardan çıkan değeri dünyaya taşıyacak bir vizyonu birlikte geliştirmek için VİAD kuruldu.
Konya'da kurulan platform hakkında açıklamalarda bulunan Sinacı, güçlü bir iş dünyasının yanı sıra güven veren bir oluşum kazandırılacağını belirtti.
Konya güçlü bir şehir, üreten bir şehir, köklü geleneklere sahip, aynı zamanda yeniliğe açık bir şehirdir. VİAD bu şehrin ruhuna uygun bir yapı olarak ortaya çıktı. Biz bu şehirde sadece insanların değil, liderleri, rol modelleri, ilham kaynaklarını bir araya getirmek istiyoruz. Burada kurulacak bağlantılar sadece yeni işler değil, yeni bakış açıları, yeni fikirler ve yeni ufuklar doğuracaktır. Bu sayede Konya'nın iş dünyası sadece güçlü değil, aynı zamanda güven veren, sürdürülebilir, yenilikçi ve saygın bir noktaya taşınacaktır.